But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there.
Herkese 13 Temmuz Çarşamba gününden günaydınlar diliyorum. Bugün bayramdan sonraki ilk iş günü. Çoğu insan 9 gün tatil yaptı fakat sanayide işler başladı. Ben de sigorta şirketinden 2015 model bir tane Toyota Auris aldım. Araç 62.000 kilometrede. Fakat şu anda sol ön tekeri kopuk olduğu için yürüyemiyor. Bunu önce götürüp yürüteceğiz. Hangi sigorta şirketinden aldığımdan bahsetmiyorum çünkü bazı sıkıntılar yaşadık. Bizim ismimiz geçmesin diye bana dönüş yaptılar. Yoksa hukuki yollara başvururuz dediler. Hoş, hiç kimseyi kötülemedik. Kimseye kötü bir şey demedik. Niye böyle bir tavır takındılar onu da bilmiyorum. Ama bu e-Soltaj ya da Aksa sigorta falan değil. <laughs> Başka bir sigorta şirketi. Siz zaten anlamışsınızdır diye ümit ediyorum. Her neyse, şimdi gideceğiz. Auris'imizi oradan çekeceğiz tamircimize. Maalesef bir sürprizimiz çıktı. Resimlere bakarak aldık bu aracı ve resimlerde şanzıman kovanında bir sıkıntı gözükmüyordu. Önüne aksın mili gelmişti. Fakat gördük ki aksın mili oradan şanzımanın kovanına gelmiş ve çatlak çıkmış. Bir de şanzıman sıkıntımız çıktı. Bakalım bunu nasıl yapacağız? Bu şekilde yürütüp mü satarız? Ben tekeri kopuk yürümeyen arabayı satmak istemiyorum. Çünkü sıkıntı oluyor sağa sola çekerken hasarlı araçta. Ya da tamamını onaracağız bakalım. Aracın eski sahibiyle de görüştük. Araç gerçekten çok temiz ve güzel bir araç. Öncesinde hata, boya herhangi bir şey olmadığını söyledi. Fakat sadece bir 2000 lira tramer var. O da ön tampon değişiminden kaynaklandığını söyledi. İçi falan bayağı temiz duruyor. Hadi şimdi gidip aracı birlikte inceleyelim ve tamircimize indirelim. Bakalım ne kadar harcayacağız. Evet, Auris'imizin yanına geldik. Burada tampon kırılmış, muhtemelen indirip yüklenirken kırılan bir şey. Çamurluk bu şekilde zarar görmüş. Bunu boyasız göçükle düzeltebiliriz diye ümit ediyorum. Alt kısım bu şekilde. Aks çıkmış, aks takılacak. İşte mil kırılmış direksiyon kutusundan gelen. Bahsettiğim şey de şuradaki şu kısım. Buraya zaten aks geçiyor. Burası maalesef böyle çatlak çıktı. Ona da bakacağız. İlk etapta aracı yürütmemiz gerekiyor. Şöyle kabaca göstereyim. Ön kapı düşmüş biraz. Bu zaten ayarlarda hallolacak. Şöyle açayım.
İçi biraz kirlenmiş tabi buralarda olduğu için ama kondisyonu güzel. 62.000 kilometrede. Anahtarı da bu şekilde bu arada. Anahtarsız çalıştırma var bu araçta. Araç dolusu. Elektronik kliması vesaire var. Manuel analog değil. Geri görüş kamerası vesaire var. Bu Toyota'da da buraların böyle deri olması, ön göğsün komple yumuşak ve deri olması kalite algısını artırmış. Şöyle bir cam tavanımız var. Lastiği de arkaya koymuşlar. Bu araca jant da almamız gerekiyor. Ama şimdilik istetmesini takacağız. Şöyle kapıyı kapatayım. Arka kısmını göstereyim. Arka kısmı da bu şekilde. Orta kısımda havalandırma yok. Ama burada bir kol dayamamız var. A3'e göre biraz bana geniş geldi. Orta tarafta şaft tünelinde olmaması arkayı biraz daha geniş yapmış. Bagajına bakalım. Evet. Aracın diski, taşıyıcısı ve aks mili bagajda bulunuyor. İstetmesi daha önce hiç kullanılmamış duruyor. Muhtemelen biz bu tekeri takacağız ilk etapta zaten. Zaten kaportalık çok fazla bir işi yok aracın. Aşağıda işte krom mili vesairesi, şuraların siyah piyano bilek olması bu aracın dolu paketlerinde geliyor. Arka kapıları yine bu şekilde. Buralarda herhangi bir arızası, herhangi bir sıkıntısı yok. Herhangi bir sürtme, çizik, hiçbir şeyi bulunmuyor. Havalandırmaları vesaire gerçekten güzel duruyor. Otomatik şanzıman bu, yine yarı otomatik ama bunların bir alt kasasında daha farklı şanzıman var. Bu daha iyi, daha performanslı ve tam otomatik gibi çalışan bir şanzıman. Bu arada burada sport modu da varmış. Aracımızda aynı zamanda LPG mevcut. Prins LPG takılmış. Yakıt olarak da iyidir diye tahmin ediyorum. Hız sabitleyici vesaire görüyorum. İşte direksiyondan klasik kontroller, muhtemelen Bluetooth falan vardır. Şurada şöyle bir gözlük yerimiz var. Torpidosu da bu şekilde. Kabaca bu şekilde. Şimdi bunu çekiciyle çekip tamirciye götürüp ilk başta tekere bindireceğiz. Aracın motorunda herhangi bir sıkıntısı yok. Radyatör suyuna kadar içerisinde. Kabaca bu şekilde. Çekicimiz geldi. Gimbal'ımı evde unutmuşum. Videolar biraz sallanabilir. Telefondan şimdi elimle çekiyorum. Şimdi kayar kasayla bunu çekeceğiz. Ahtapotla olmuyormuş. Daha çok zarar görmüş kaporta kısmı. Tekerlek ve orada bağlanacak bir şey olmadığı için. Şimdi bunu bu şekilde bakalım, inşallah minimum zarar vererek çekeceğiz.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with
Bunun başka yolu olmadığı için mecburen böyle yapılacakmış. Abiler usta öyle dediler. Ben de bilmiyorum, altına bir takoz koyarsak daha iyi olabilir.
Telefon çalıyor lan.
Takoz koyacağız mı altına?
Abi şu arabayı bir boşa alalım ki
Ha, tamam.
Bekle bir dakika. Boşta değil araba.
Hey!
Boşta değil araba.
Teker yok. Ya teker yok ya lan mantar. El freni bırak.
Bir dakika dur bir dakika. Takoz olacak bir pozisyon yok usta ya. Çek. Yavaş yavaş çek. Çek. Çek.
Az sol yap. Sol yap.
Anahtar şeyde var.
Anahtar bende, bir dakika.
Bir dakika dur, bir dakika dur, anahtar.
Anahtar ya bağırma. Değil mi? Geriye var mı araba?
Koltuk ulan şimdi geçeyim ondan sonra bağır.
Ben niye geldim ki buraya ya? Çalıştım.
Araba tek marş çalışıyor.
Fazla topla biraz, topla biraz. Topla biraz. Topla biraz. Topla. Aşağıya. Tamam.
me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a
Dedik şimdi Umut Oto Fatih Usta'ya gidiyoruz. Arkadan gözüküyor mu bilmiyorum. O Sprinter çekici de beni şu anda takip ediyor. İnşallah çok fazla bir şey çıkmaz. İçerisinden çıkan bagajdaki malzemeleri kullanabilirler. Öyle ümit ediyorum. Besmele çekerek işe başladık. <laughs> İnşallah işimiz ters gitmez. Şanzımanın dışında başka bir şey daha çıkmaz inşallah. Aracı yürütmek için Umut Oto'ya geldik. Her zamanki adres Fatih Usta. Şimdi tekere bindirecek. Gerekli malzeme listesini bana verecek. Arkadakileri kullanabileceklerimizi kullanacağız. Kalan yeniden alınacak. Şimdi böyle çektik aracı ve şu kısma indiriyoruz. Daha sonra kiriko ile zaten kaldırılıp ön tarafından itilerek hareket ettirilecek. Şimdi aracı indiriyoruz. Ben el frenini bırakacağım. Kapıyı açtım. İnerken şurada el frenini bıraktık aracın.
Bir dakika, bir dakika. Ha.
Bir şey olmaz abi, sağlar.
Direksiyon arkası sağ yapabiliyor musun?
Nereye? Anahtar sende mi?
Sağ yap. Şimdi anahtar.
Anahtar içinde.
Sağ yap direksiyonu. Direksiyon açık abi.
Fatih Usta'yla indiriyoruz. Arkaya bakıyoruz mu? Tamam.
Kasayı çekeceksin amca.
Orada da mesafe yok.
Kasayı şöyle çekemez misin?
Elden çek.
Şimdi bu arka taraf dayandığı için daha fazla itemiyoruz. Kasayı çekiyoruz o yüzden. Kasayı çektik ve aracı indirdik. Şu anda kurtuldu. Aracımızı indirdik. Mümkün olduğunca az zarar vererek, kaydırarak indirdik. Gördüğünüz gibi bu şanzıman yağı, işte akstan gelen yağ hangisiyse artık bilmiyorum ama şanzıman yağı diye görüyorum ben. Kaporta hasarı az gibi duruyor ama iç kısımda o sağ ön, sol ön kapının arka kısmı da var çünkü kapı biraz düşmüş. Arkadaş kayaya mı çarpmış, bir şey olmuş bu tekeri. Konuştuğumuzda öyle söyledi. Bu şekilde indirdik. İşte buna bir davlumbaz alınması lazım. Amortisör falan sağlam mıdır bilmiyorum. Şimdi Fatih Usta ile bakacağız. Malzeme listesini çıkartacağız. Ona göre bir aksiyon alacağız. Şu içerideki sacın çekilmesi lazım. Kapı çok dışarıda. Çamurluk da içeride gerçi şu an biraz ama kapı düşmüş. Bunun biraz çekilip ayarlanması gerekiyor. Kabaca bu şekilde. Balatalarımız iyi durumda gözüküyor. <laughs> Tek şey bu yani. Tesellimiz bu. Balatamız iyi durumda ama ön takımda bakalım nelere ihtiyacımız olacak. Hep birlikte göreceğiz. Ustam şimdi kaldırıyor. Altına takoz koyacağız. Araba yere binmesin diye. Takozu yerleştirdi. Takozun büyüğünü getirdik şimdi. Bu büyük takozu koyacağız.
Evet, aracımızı takoza indirdik. Artık daha düzgün duruyor.
Alacağız yani.
Şimdi amortisörü falan alacağız. Amortisör eğik olabilirmiş. İçinde göstereyim. Radyatör suyuna kadar içerisinde, radyatörlerinde herhangi bir arızası yok. Zaten araç çalışıyor. Bu uçtan şimdi şeyi alınacak. Amortisör alınacak herhalde. Şu çeki demiri kapağını da buraya koymuşlar. Bunu kaybetmeyelim. Sonra çok çirkin bir görüntü oluyor. Araç kabaca bu şekilde. Kaputu vesaire orijinal zaten. Gözüken bütün motor parçaları orijinal. Bir sıkıntısı gözükmüyor şu anda.
10 tonlarda
Amortisörümüzü söktük. Burası eğik, şurası eğilmiş herhalde. Amortisör ya tamir olacak ya da değişecek duruma göre. İç kısım bu şekilde.
Tamam, aldım abi.
Davlumbaz zaten alınacak. Listemizi çıkarttık. Sol ön tarafta sadece sağlam olan disk var herhalde. Sol taşıyıcı, tabla, rot kolu, rot başı, fren hortumu, sol akis, Z rot, akis bilyası ve amortisör değişecek. Şimdi bunların numunelerini görmek istiyorlar. Onları göstereceğiz. Aksa yaklaşık 1300, 1500, 2000 lira para dediler. Fakat bizim aksımızın mili düz olduğu için tamire getirdik. Ucundaki bilyaları değişecek. Er aks tamirine geldim. Burası da yine Şaşmaz tarafında bir yer. İçerisi full aks dolu zaten. Abi 200 liraya hallederim ben dedi. Şimdi o kontrollerini yapıp halledip bilyelerini takıyor sağ olsun. Şimdi şöyle anlatayım. Bugün bayağı yorucu oldu. Amortisörü tamir ettirdik. Burası değişti. Kontrolleri yapıldı. Herhangi bir sıkıntısı yok. Burada tablamızı yeni aldık. Sıfır. İşte bu ön takım malzemeleri, rot kolu vesaire bunları sıfır aldık. Fren hortumunu sıfır aldık. Poryayı sıfır aldık. Diski zaten kullanacağız. Buradaki aksımız da tamir ettirildi. Şu uçtaki bilyalarında sıkıntı vardı. Onlar yaptırıldı. Aks tornada döndürüldü. Herhangi bir eğikliği, bir sıkıntısı bulunmuyor. Fiyatlarla alakalı şimdi onlardan bahsedeyim size. Şarjım bittiği için fiyatlardan orada bahsedemedim. Bugün bayağı bir yere sordum. Bayağı bir kişiyi gezdim. Bayağı bir akıl aldım. Ve her birinde çok fazla fiyat vardı gördüğünüz gibi. Ayrıca telefonumda olan bir sürü telefonla sorduğum fiyatlar da var. Kabaca bugün ne kadar harcadım size bahsedeyim. Ne kadar çok gezerseniz sizin için o kadar iyi. Çünkü hele ki şu devirde fiyatlar çok sık ve sürekli değişiyor. Öncesinden stoğunu almış birisi daha uygun fiyat verebiliyor. Şimdi buradaki Markaları ben ticarethaneleri, tüccarları kötülemek veya burası pahalı, burası ucuz diyemeyeceğim. Çünkü her birinde kendine has parçalar daha ucuzdu. Bayağı bir yeri aradım. Bayağı bir yerle görüştüm. Aşağı yukarı fiyatlar aynı. 20-30 TL fark ediyor birim fiyatta ama totalde ciddi manada fiyat farkı çıkıyor. Hatta bazı kalemlerde ciddi manada fiyat farkı var. Bunu söylemişken örnek olarak taşıyıcıdan başlayalım. Taşıyıcıya mesela şöyle söyleyeyim, 2200 lira işte Güneş Japon'dan fiyat almışım. Birçok yerde yok dedi, bulamadım dedi. Çıkmasını sordum, 1500-1600 lira dediler. Ben Japonsan'dan taşıyıcının aynısı, yani taşıyıcı 1350 TL'ye aldım. Yani düşünün, arada 1000 lira 1500 lira fiyat farkı var sadece bir kalemde. O yüzden mutlaka gidip gezip sorun. Bazıları esnaf değil. Ben onlara esnaf değil diyorum. Zaten öyle yerlerden de alışveriş yapmayın. İşte niye fiyat soruyorsun, almıyorsun triplerine giriyorlar. Öyleleriyle de zaten ticareti keselim ki öyle esnaf olmaz. Çünkü biz o kadar çalışıyoruz, kazanıyoruz, didiniyoruz. Harcarken de tabii ki araştıracağız, soracağız. Hangisi daha iyi olacak, hangisi mantıklı, hangisi daha avantajlı, hangisi daha uygun. İlla ki sorgulayacağız. Yoksa biz girip ya şu listeyi ver bana deyip fiyat sormadan alacaksak o zaman hiçbir mantığı yok bu işi yapmamızın. Hani düşük meblağlı bir şeyler olur. Sadece tabla değiştireceksindir. Bir rotildir, rot başıdır, bilmem nedir. Onda yaparsınız ama bunun gibi kaba listelerde gerçekten mutlaka fiyat alın derim. Benim de hiçbirisi tanıdığım değil. Hani İstanbul'a kadar ben sordum açıkçası. Tesadüfen gezerken Mutlu Ticaret diye bir yere rastladım. Bu Başkent OSB'nin karşısında. Ben oraya esasen aksı tamir ettirmeye gittim. Ben aks alacaktım ya, akis alacaktım. Bu aksı 1800 lira dedi. Kimisi 2200 lira dedi. Kimisi 2500 lira dedi. Tesadüfen baktım tamiri oluyormuş. Sadece aks tamiri yapan bir yer var. Yani bir yer var derken birçok yer var. Bu adamların işi sadece aks tamir etmek. Aks aldım, oraya götürdüm. İşte tornaya falan bağladı. Milinde herhangi bir eksiklik yok. Bu sadece çıkmış dedi. Ucundaki bilyalarda eksiklik vardı. Zaten birebir aynısı da kendisinde olduğu için üzerindeki bilyalarını tamamladı ve 200 TL ödedim sadece. Yani 1800-2000 TL vermek yerine orijinal aracın kendi aksını 200 TL ödeyerek hallettim. Bu arada 1800-2000 TL veriyorsunuz ama aracın orijinal aksı olmuyor. Yan sanayi çıkma bir aks oluyor. O yüzden böylesi daha sağlıklı oldu. Amortisöre mesela 800 lira dediler, 900 lira dediler. En düşük aldığım fiyat 700 liraydı.
Kendi orijinal amortisörünü de yine tamir ettirdim. Orada içini değiştiriyor, başka bir Auris'inkiyle herhalde bir şeyler yaptı. 280 TL'ye amortisörü tamir ettirdim. Onun dışında işte burayı gezerken Mutlu Ticaret Japon Kore Oto Yedek Parça diye bir yere denk geldim. Oraya da fiyat sorayım dedim, her yere sormuşken uygunsa oradan alırım diye. Buradan rot kolu, rot başı, işte fren hortumu, Z-rot ve poryayı aldım. Bunların hepsine 1175 TL ödedim. Ve 1175 TL'yi de <laughs> kredi kartına 10 taksit yaptılar. Yani aylık 175-175 ödeyeceğim. Benim için çok avantajlı oldu. O yüzden Mutlu Ticaret'e teşekkür ediyorum. <laughs> Onun haricinde Güneş Japon Kore yedek parçaları vardı. Buraya gittim. Burada da yine fiyat sordum. Burada işte taşıyıcı 2200 lira vesaire, biraz pahalıydı. Diğer öyle rot kolu, rot başı da ortalama aldığım fiyatlar hep 140, 150, 160 bandındaydı. Ama Mutlu Ticaret'te bana 120 liraya, 100 liraya falan gelmişti. Güneş Japon Kore'de de yine aynı şekildeydi. Fakat burada tabla 580 liraydı. Tablada aslında İstanbul'da bir yerde 480 lirayı buldum ama kargosu, geldisi, gelmedisi, güvenmesi vesaire hiç uğraşmayayım dedim. Bunu da hazır buradan alayım. Seri bir şekilde takılsın istedim. O yüzden Güneş Japon Kore'den aldım. Kendilerine teşekkür ederim. Toplu bir liste vermeme rağmen içerisinden bir kalem almama hadi bu seferlik öyle olsun deyip izin verdiler. Tablayı da buradan almış oldum. Böylelikle esas sıkıntılı parçamız taşıyıcımız. Ondan bahsetmiştim zaten. Japonsan'dan 1350 TL'ye sıfır taşıyıcı aldık. Ellerinde yokmuş. Yarın getirecekler. Biz de yarın alacağız o parçayı ve bütün aracın yürüyen takımı hallolmuş olacak. Fatih Usta hepsinin montajını yapacak. Japonsan da burası. Bu kadar. Şimdilik birinci videoyu burada kesiyorum. Bu kadar yayınlayacağım. İkinci kısımda işte aracın tekere bindirilmiş halini göreceksiniz. Şanzımancıyla bir görüşeceğiz. İşte o kısım kaynak oluyor mu olmuyor mu? Ya da kovanı komple değiştirmek ne kadar oluyor? Kovanı bir yerde dedi ki sadece dış kovanı 4500 lira mı 4000 lira mı ne fiyat verdiler. Eğer o civardaysa 1000-2000 lirada işçiliği olacaksa sıfır kovanı değiştiririz. Ama eğer çok yüksek meblağlar çıkacaksa ya da kaynak çok daha maliyetli olacaksa, maliyetsiz olacaksa kaynatma taraftarıyım. Çünkü daha önce bir kere bir arkadaşımın başına gelmişti. Kaynattırdık. Üzerinden de şu an 6-7 sene geçti. Hiçbir sıkıntı yok. Eğer düzgün oluyorsa, düzgün olacaksa, kaliteli olacaksa benim açımdan bir problem yok. Zaten bunu da satarken de söyleyeceğim ki zaten videosunu çekiyorum. <laughs> Anlatıyorum yani. Aracı alacak adam da bir zahmet açıp videosunu izlesin ki zaten genelde takipçilerimize satıyoruz aracı. Bu arada Audi A4'ü sattık.
Bayağı oldu. 315'e mi? 320'ye mi? Öyle bir rakama gitti A4. Onu da hala soranlar oluyor. Buradan söylemiş olayım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayınız. Auris'in de ikinci videosu mutlaka gelecektir. Onarım aşamaları bitmiş aşaması ya da ben bu Auris'i eğer başımı çok ağrıtacaksa, düzgün bir şanzımancı bulamayacaksam onarmayı düşünmüyorum. Bu şekilde şanzıman ve kısmi kaporta hasarlı şeklinde satmak istiyorum. İşte bakacağız. Yarın büyük ihtimalle bunların hepsi netleşir. Eğer satarsam da yine ilanını aşağıya yorumlarda üste sabitlerim. Sizin de yorumlarınız ve beğenmeleriniz benim için çok değerli. Lütfen abone olursanız sevinirim. Herkese tekrardan geçmiş bayramını kutluyorum. Hoşça kalın, esen kalın.
Everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said?